Akademi dünyasının o parlak zihinlerini düşünün. Aslında birçoğu görünmez ama çok ağır bir yük taşıyor. Zihinsel tükenmişlik. Peki bu yük tam olarak ne kadar ağır? İşte Türkiye'den dört yüz doksan beş akademisyenin katıldığı bir araştırma bu sorunun oldukça şaşırtıcı cevaplarını önümüze koyuyor. Gelin bu akademik stres testinin sonuçlarına şimdi hep birlikte daha yakından bakalım. Sanırım bu soru hepimize bir yerlerden tanıdık geliyor, değil mi? Hani gün sonunda beyninizin artık iflas ettiğini, en basit bir kararı bile vermekte zorlandığınızı hissettiğiniz o anlar. İşte tam olarak ondan bahsediyorum. Ama şimdi bahsedeceğimiz grup için bu durum öyle ara sıra yaşanan geçici bir yorgunluk değil. Hayır, bu onlar için mesleklerinin neredeyse bir parçası haline gelmiş. Yani günlük bir gerçeklik. Evet, akademisyenlerden söz ediyoruz. Peki ama akademi dünyasını adeta bir düdüklü tencereye çeviren şey ne? Gelin bu konuya biraz daha derinlemesine dalalım ve bir akademisyenin hayatının içine yakından bakalım. Gördüğünüz gibi bu olay sadece ders anlatmaktan çok daha fazlası. Bir akademisyen aynı zamanda bir araştırmacı, bir yazar, projelerine para bulması gereken bir fon yöneticisi ve hatta bir idareci olmak zorunda. Ve bu rollerin her biri tek başına devasa bir zihinsel çaba gerektiriyor. Şimdi bu baskıyı doğru anlayabilmek için iki temel kavramı birbirinden net bir şekilde ayırmamız lazım. Algılanan stres ve zihinsel iş yükü. İsimleri birbirine benziyor olabilir ama aslında aralarında dağlar kadar fark var. Algılanan stres, en basit haliyle üzerinizdeki baskı karşısında ne hissettiğinizdir. Bu tamamen kişisel bir tepki. Yani aynı durum birimiz için motive edici bir meydan okuma olabilirken, bir diğerimiz için ezici bir yüke dönüşebilir. Zihinsel iş yükü ise bundan farklı olarak daha somut bir şey. Bu, yapmanız gereken işin beyninizden ne kadar çaba talep ettiğidir. Yani ne kadar çok düşünmeniz, ne kadar çok şeyi aklınızda tutmanız veya ne kadar çok karar vermeniz gerektiğidir. İşte aradaki farkı belki de en güzel bu karşılaştırma özetliyor. Zihinsel iş yükü size yöneltilen taleptir. Algılanan stres ise sizin bu talebe verdiğiniz tepki. Yani biri işin kendisiyken diğeri o işin size ne hissettirdiği. Güzel. Peki bu iki kavram arasında kanıtlanmış somut bir bağlantı var mı? İşte tam bu noktada Türkiye'de yapılan ve bu konuya ışık tutan çok ama çok önemli bir araştırmanın bulgularına geçiyoruz. Ve bu öyle sıradan küçük bir anket değil. Ülke çapında farklı farklı üniversitelerden tam dört yüz doksan beş akademisyenin katıldığı kapsamlı ve bilimsel bir çalışmadan bahsediyoruz. Amaçları da tam olarak buydu. İş yüküyle stres arasındaki o ince çizgiyi, o ilişkiyi ortaya çıkarmak. Ve işte karşınızda araştırmanın kalbindeki rakam R eşittir sıfır virgül dört yüz seksen dokuz. İstatistik dilinde bu, orta düzeyde pozitif bir korelasyon anlamına geliyor. Biliyorum kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında bize çok net bir hikaye anlatıyor.
Yani en kritik nokta şu ki bu sadece bir his değil, bu ölçülebilir bir gerçek. Akademisyenlerin zihinsel yükü ne zaman artsa stres seviyeleri de adeta ona kilitlenmiş bir şekilde yükseliyor. Biri diğerini doğrudan besliyor. Peki bu baskıyı herkes aynı şekilde mi hissediyor? İşte araştırma bu sorunun da peşine düşmüş. Şimdi demografik verilere dalarak kimlerin bu konuda daha fazla risk altında olduğuna bir bakalım. Önce katılımcıların kimler olduğuna bir göz atalım. Gördüğünüz gibi kariyerinin henüz başındaki araştırma görevlilerinden en tecrübeli profesörlere kadar oldukça geniş bir yelpaze var. Bu da bize neyi gösteriyor? Sonuçların tüm akademik camiayı temsil etme gücü oldukça yüksek. Ve işte ilk önemli bulgu cinsiyetle ilgili. Araştırma, kadın ve erkek akademisyenlerin stresi pek de aynı seviyede yaşamadığını ortaya koyuyor. Bu grafik durumu çok net bir şekilde özetliyor aslında. Kadın akademisyenler erkek meslektaşlarına kıyasla istatistiksel olarak anlamlı düzeyde daha yüksek stres bildiriminde bulunmuş. Bu fark muhtemelen hem iş hayatındaki hem de toplumsal hayattaki ek sorumlulukların bir yansıması. Gerçekten üzerinde dikkatle durulması gereken bir bulgu. Tabii ki cinsiyet tek faktör değil. Araştırma aynı zamanda idari bir rol üstlenmenin, evli olmanın ve özellikle de kariyerinin henüz başındaki genç bir akademisyen olmanın stresini önemli ölçüde artırdığını gösteriyor. Özellikle genç akademisyenler için bu durum, iş güvencesizliği ve sürekli yayın yapma baskısıyla birleşince daha da ağırlaşabiliyor. Demografik özelliklerin ötesinde araştırmanın ortaya çıkardığı bir diğer çarpıcı gerçek de şu: kişisel alışkanlıklarımız bu denklemi sandığımızdan çok daha fazla etkiliyor. Bu tablo durumu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Düzenli uyumayanlar, egzersiz yapmayanlar ve dengeli beslenmediğini belirten akademisyenler hem daha yüksek stres seviyeleri hem de daha yüksek zihinsel iş yükü algısı bildirmişler. Yani bu, yaşam tarzımızın zihinsel dayanıklılığımız üzerindeki doğrudan etkisinin adeta bir kanıtı. Tamam, elimizde bu kadar çok veri var. Peki şimdi ne yapacağız? İşte bu noktadan sonra en önemli şey bu bulguları bir eyleme dönüştürmek. Neyse ki araştırma sadece sorunu teşhis etmekle kalmıyor, aynı zamanda çözüm yolları içinde bir çerçeve sunuyor. Araştırmacıların önerisi aslında üç basit adımdan oluşuyor. İlk olarak bu sorunun varlığını ve ciddiyetini kabul etmeliyiz. İkincisi, iş yükünü ve stresi azaltacak somut politikalar geliştirmeliyiz. Ve son olarak belki de en önemlisi bu politikaların gerçekten işe yarayıp yaramadığını sürekli olarak ölçmeliyiz. Çünkü günün sonunda bu analizden çıkarmamız gereken en temel ders bu. Zihinsel iş yükünden bahsederken sadece verimlilikten ya da yapılacaklar listesinden değil, insanların sağlığından, refahından ve en nihayetinde tükenmişliğinden bahsediyoruz. Bunun gerçek bir insani bedeli var. Aslında bu bulgular sadece akademi için değil, yüksek tempoyla çalışılan tüm meslekler için geçerli. Bu yüzden sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Beyin gücüne dayalı modern ekonomimizde en değerli varlığımız olan zihinleri korumak için daha iyi ne yapabiliriz?